Derler ki Himalayaların eteklerinde her cuma sabahı bir ateş yakılır. Bu ateş sadece ısınmak için değil, insanın içindeki gölgeyi aydınlatmak için tutuşturulur. Kadim bilgiler bu ateşi iradenin aynası olarak görür. Çünkü Manipura yani göbek merkezindeki enerji alanı sadece bedeni değil, kararı, niyeti ve gücü de yönetir. Bugün cuma, senin de içinde bir kıvılcım yanıyor olabilir. Şimdi o kıvılcımı yeniden hatırlama zamanı. Peki bu kıvılcım nereden doğuyor? Gel Manipura'nın kadim anlamına bir adım daha yaklaşalım. Manipura çakrası Vedik metinlerde mücevherler şehri anlamına gelir. Bu ifade sadece bir güzelleme değil, kadim öğretilerde bu merkezin gerçek gücüne işaret eder. Antik Vedik metinlerde Manipura'nın hem fiziksel hem de ruhsal arınma alanı olduğu belirtilir. Hint tıbbında Agni yani içsel ateşin burada yandığı ve karar alma gücünün burada filizlendiği kabul edilir. Tibet geleneğinde ise bu merkez zihinsel berraklık ve irade disiplini ile ilişkilendirilir. Yani Manipura yalnızca bir enerji noktası değil, iradenin de mabedi ve tam da bedenin merkezinde yer alır, göbek deliği hizasında. Bu merkezin etkisi sadece spiritüel değil, beden sistemleriyle de doğrudan bağlantılı. Manipura enerji bedeninin güneşidir. Karar, irade, özgüven ve hareket buradan doğar. Ama aynı zamanda sindirim sistemini, karaciğeri, pankreası ve metabolizmayı da doğrudan etkiler. Kadim tıpta bu bölge ateşin evi olarak bilinir. Ayurveda'da bu merkez Manipura Agni olarak adlandırılır ve sindirim ateşiyle doğrudan ilişkilendirilir. Sindirim bozulduğunda yalnızca fiziksel sorunlar değil, karar alma ve irade de zayıflar. Tibet tıbbında ise Manipura çakrası zihinsel sisi temizleyen ve irade gücünü uyandıran nefes teknikleriyle çalıştırılır. Özellikle sabah gün doğumunda yapılan meditasyonlar ve nefes egzersizleriyle bu merkez aktive edilir. Kişinin kararlılığı arttırılır. Çünkü burada yanan içsel ateş, Agni, hem fiziksel sindirimi hem de duygusal hazmetmeyi sağlar. Modern tıpta göbek çevresi enterik sinir sistemi yani ikinci beyin olarak adlandırılır. Burada 100 milyondan fazla nöron yer alır. Bu sistem hem yiyecekleri sindirir hem de duyguları kaydeder. Stresli olduğunda midenin kasılması, özgüvensiz hissettiğinde hazımsızlık yaşaman sadece beden değil, enerji dengenin de bozulduğunu gösterir. Tüm bu bilgilerin ışığında Manipura sembolleriyle kurduğumuz bağ bizi içsel dönüşümün derinliğine götürür. 10 yapraklı lotus, her yaprak dönüşmesi gereken bir gölge duyguyu simgeler. Bunlar sadece madde değil, içsel dönüşüm kapılarıdır. Utanç yerine öz saygı, korku yerine cesaret, hiddet yerine sabır, hırs yerine kanaatkarlık, kıskançlık yerine takdir, endişe yerine güven, yetersizlik yerine yeterlilik, inkar yerine kabul, kurbanlık yerine sorumluluk, suçlama yerine sevgi.
Bu yapraklar ateşin içinden geçerek dönüşen duyguların aynasıdır. Manipura'nın sembolü aşağı bakan ters üçgendir. Bu şekil ilk bakışta ateşin yukarıya yükselişiyle çelişiyor gibi görünse de kadim Vedik sembolojide bu üçgen ateşin ruhsal bir dönüşüm için maddeye inişini ve içsel enerjinin dış dünyaya eylem olarak yansımasını simgeler. Aynı zamanda dişil yaratılış enerjisini temsil eder. Bu sembol, içsel iradenin dış dünyada tezahür bulduğu bir köprü olarak kabul edilir. Korkusuz başlangıç. Manipura'nın kadim sesi Ram, yalnızca bir titreşim değil, harekete geçen iradenin çağrısıdır. Bu ses eski Vedik çizimlerde bir koçla betimlenir çünkü koç durmaz, korksa da ilerler. Sen de bastırılmış duran o ilk adım belki de yalnızca bu enerjiyi hatırlamayı bekliyor. Svastika dönüşümün döngüsü. Hint ve Tibet geleneğinde svastika sembolü sadece bir şekil değil, ateşin dört yöne yayılışını anlatan bir dönüşüm çarkıydı. Bu çakrada irade sadece ileri gitmez, içe döner, içini aratır, sonra dışarı taşar. Dönüştükçe sen olursun, ateş seni yaktıkça seni yaratır. Üç alev, üç denge. Tibet tıbbı der ki, insan üç ateşle yaşar. Manipura'nın merkezinde çizilen bu üç küçük alev sadece şekil değil, bedenin ısısı, zihnin açıklığı ve ruhun yönüdür. Birinde eksiklik varsa diğerleri de sönük kalır. Bütünleşmek bu üç ateşi aynı anda uyandırmaktır. Solar disk, içte yanan güneş. Hint ikonografisinde Manipura parlayan bir güneş çemberiyle çevrilidir. Bu ışık dıştaki güneş değil, karanlık yanlarını aydınlatan içsel nurdur. Kendine dürüst baktığında seni en çok yakan şey aslında seni en çok arındırandır. Bu çemberin içine gir, kendi ışığınla gör. Rengi sarıdır, uyanışın rengi. Sarı sadece bir renk değil, bir histir. Isıtır, canlandırır, netlik verir. Manipura'nın sarısı durgunluğu hareket ettirir, bulanıklığı yakar ve gizleneni görünür kılar. Güneş gibi içeriden doğar ve dışarıya değiştirir. Bu semboller sadece çizim değil, hepsi sende, hepsi seni sen yapan enerji katmanları. Peki bu katmanlar modern yaşamda nasıl görünür? Bugün özgüvensizlik, erteleme alışkanlığı, sindirim problemleri, hazımsızlık, mide yanmaları, pankreas düzensizlikleri ve karaciğer tıkanıklıkları gibi semptomlarla kendini gösteriyor. Çünkü Manipura yalnızca zihinsel bir güç merkezi değil, aynı zamanda bedenin sindirim sistemini yöneten enerji noktasıdır. Eski Ayurvedik tıpta bu durum Agni'nin sönmesi olarak tanımlanır. Yani içsel ateşin zayıflaması. Ateş sönerse hem kararlar kararsızlaşır hem de beden işlevini yitirir. Sosyal medya karşılaştırmaları, üretkenlik baskısı, yeterince iyi değilim korkusu Manipura'nın bastırılmış enerjisinden izler taşır.
Bu bastırmalar enerjinin dişil ve eril kutuplarında dengesizleştirir. Manipura'da dişil enerji bastırılmışsa kendi ışığını görememe, sürekli dışarıdan onay arama, utanma, kendini geri çekme durumları yaşanır. Eril enerji bozulduysa aşırı kontrol ve tahakküm isteği, egosal güç savaşları, bastırılmış öfkenin patlamaları. Denge bozulduğunda kişi ya kendi ışığını söndürür ya da başkasının ışığını yakmaya kalkar. Kadim öğretilerde bu hal içsel ateşin kontrolden çıkması ya da sönmesiyle açıklanır. Ama merkezlendiğinde kişi özgür iradeyle hareket eder. Kur'an-ı Kerim'de Nur Suresi 35. ayette şöyle geçer. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nuru içinde kandil bulunan bir oyuk gibidir. Manipura içsel kandil gibidir. Işığı parladığında kararların da aydınlanır. Bu ışığı yeniden yakmak için 3 kadim ritüelin izini süreceğiz. Hazırsan eril ritüel ateşle arınma. Bir kağıda seni yoran 3 cümleyi yaz. Örneğin yetersizim, yapamam, güçsüzüm. Kağıdı bir mum alevine tut ve yak. İzlerken fısılda. Bunlar artık bana hizmet etmiyor. Nefes ritüeli güneşle güçlenme için. Sabahın ilk ışığında ellerini göbek merkezine koy. 3 kez derin nefes al ve her nefeste ben kendi ışığımla güçlüyüm de. Hazırsan son ritüel lotus ile dönüşüm. Gözlerini kapat. Hayalinde göbek merkezinde 10 yapraklı sarı lotus açılıyor. Her yaprak bir duyguyu bırakıyor ve fısılda. Ben artık içsel gölgemi kendi ateşimle dönüştürüyorum. Manipura sadece güç değil, sorumluluk alma merkezidir. Eğer artık kurban değil, yaratan olmak, yaşamak istiyorsan önce ışığını hatırla. Çünkü içinden gelmeyen hiçbir karar gerçek değildir. Ve unutma, içsel ateşin yeniden yanabilir bugün. Bugün cuma. Hazırsan sen de yak.